Herkese selam arkadaşlar. Ben Yusuf, YuserGaming sahibiyim. Arkadaşlar bugün akşam saatinde Doruk'la beraber SMP'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Öncelikle Allah kahretsin. Bayağı şey değişti. Ben normal ikinci bölümü çektim ama bir hatadan dolayı bozuldu. Normal ikinci bölümde, yani ikinci çektiğim video full burayı kazdık. Hatta onu da göstereyim. Enerji yapamadım. Bu kısımlar full böyle taş. İşte böyle bloklar falan topladık. Şimdi size kısaca olanları göstereyim. Bu benim evim. Burası başlangıç yeri. Burası tarım yeri. Pardon, hayvancılık. Sakura ağaçları. Birinin evi. Onun dışında bu portal. Böyle küçük bir tane gölet yapmışlar. Onun dışında Golden'ın evi. Bizim arkadaş Çağan'ın. Buradan da başka yere gidiyor. Bu kısmı bilmiyorum. Şimdi burayı göstereyim. Bence en ilgi çeken yer burası. Şöyle diyeyim. Ben bu kısmın videosunu çektim de bir saniye nasıl ayarlayacağım. Ha, oldu. Şimdi aşağı doğru bayağı kazdık böyle ta en aşağı kata kadar. Şimdi bunları sizlerle göstereceğim. Sınk. Allah kahretsin, su basmış. O zaman bir saniye. Bir tane suyu aldım, bu bir çekilsin. Bir de en güzel tarafı da şu ha. Bak böyle aşağı gidiyorsun. Ya ama burası bayağı boka sarmış. Oba. Yani neyse işte. Oo bak. El madenler çalışıyor. Ya işte böyle bayağı şey yaptık ya, aşağı indik. Ne zaman bitecek? Ay bayağı inmişiz bu arada. Uf. Ve en aşağı kat toplamda eksi 50'deyiz. Şimdi aklımdaki fikir şu. Biz bu kadar bloğu topladık. Bununla alakalı güzel bir yapı yapmak istiyorum. Bu için de sizin yardımınız lazım. Arkadaşlar şimdi bizde 3 tane sandık dolusu böyle kırık taş falan var. Bunlarla nasıl bir yapı yapmamız lazım siz söyleyeceksiniz. Bunları ısıtalım, normal taş yapıp işte özgür anıtı mı yapalım ya da başka bir tane anıt mı yapalım. Heykel mi yapalım? Her şey olabilir aga. Ha bir de fazlalıklarla da böyle küçük bir tane sandık yeri yaptım. Bence güzel oldu. Miri de bana yardım etti. Hatta bakın bu kısımlarda da var. Burada bloklar falan alacağım.
Ya Ömer bir piç.
Şimdi <laughs> toplamda 4 kişi olduk arkadaşlar. Ne haber lan? Tipe bak.
Gel lan buraya.
<laughs> Bekle bak.
Ezik lan bu. Lan.
<laughs>
Lan araya sıkıştım.
Lan ya senin ben.
Ya ben seni dövmekten bıkmadım mı ya? Of.
Aynen aynen.
<laughs>
Gel lan ananın.
<laughs> Abi çıkamıyor da.
Nereye gittin oğlum? Lan?
Yapamadım emerci, Allah kahretsin. Bakın ne, kaçtım kaçtım.
Neredesin ki ama? Ha aşağıda.
Nether'a gidiyorum.
Nether'da devam edeceğiz evet.
Geldim. Ay Nether'da.
Lan! Ya senin ben Allah Allah.
Bir saniye.
<laughs> Ne oluyor lan?
Şunu
Ya şerefsiz ya.
de de de. Kaç oğlum kaç.
Bu adam özürlü doğdu.
<laughs> Sapık kovalıyor, sapık kovalıyor, sapık kovalıyor. Ulan lan sapık.
Ömer sen neydin? Neydin kardeşim? PvP'nin kralı mıydın? Ha? Neydin kardeşim sen? Öyle zırh giyince olmuyor öyle.
<laughs>
Lan ben ping var amına Ömer'e vuramıyorum şu anda.
A, a.
Lan oğlum ping var Ömer'e vuramıyorum. Ya bak şimdi seni de atı da bir sikin tövbe.
Atın sikilecek yeri yok diyor.
Sakin olun. Oğlum <laughs> gel şuraya. Ay zıplıyor bir de.
Hayır bak zırhsızım abi. Bir tane pantolon var şey diyor.
Abi aşağı mı gitti bu?
Bu PvP'nin kralı benim diyor. Elmas zırhı çektim bir geldim hemen kaçmaya başladım.
<laughs> Of MLG kralı aga.
Neredesin? Nerede?
Güzel bir şekilde saklandım ha. Beni bulamam.
Yusuf nerede?
Ben bir kurtarıcıyım.
Lan Ömer bak bacını
Dayan Ferdi, geliyorum.
Oğlum ben mükemmel bir yere saklandım.
Geliyorum.
al Ömer şu an hayatta kalma ihtimali sıfır abi. Az bekle geliyorum. Hayatta kalırsan ben en adi şerefsizim.
Kardeşim yürü git. Sapık. Neredesin? Sapık herif. Sapık herif geliyor. Abi çok yanlış gittim. MLG'de yapamadım, Allah kahretsin. <laughs> Hop fake'i de verdim. Allah geliyor geliyor geliyor.
Ben niye kaçıyorum oğlum? Full elmas setsin. Niye benden kaçıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Şey daha neydi? Balta şeyden daha OP'ymiş ya. Ben şu anda.
Ya karını bacını. Lan benim yine ne kırıldı?
Çok mantıklı. Abi şu an iddiaya girelim, beni hem Ömer hem Golden Ko. <laughs> Abi ben nereden biliyorum? <laughs> Bak taktiği kes, taktiği kes.
Oğlum bunları bak işte bunları kayda alman gerekiyordu senin.
Zınk. Alıyorum zaten <laughs> oğlum.
Ya neyse ben daha kovalamayacağım abi bu ezikleri ya.
Ama elmas setim lan. Bir saniye.
Sıkıldım ben bu eziklerden.
Kaçma! Kaçma, ısıracağım seni. Hır.
Ya git!
Ben senin evden
Şimdi ben bir tane köy buldum. Vallahi şu an akşam fazla kişi yok. Fazla bir şey yapmayı planlamıyorum. Sadece şu an köy falan yağmalarım. Lan. Şimdi ben geziyordum. Brezilya'ya geldim ve burada değişik top adamlar buldum. Şimdi bu top adamı eceline götürüyorum. Lava ittiriyorum. Son sözün var mı? Yok. Tamam, öldü. Şimdi ben bu Afrika ormanlarında gezdim ve bir tane manşet buldum. O kadar. Bir de iskelet öldürdüm. Merhabalar. Merhabalar. Hiç uğraşmaya değmez. Lan. Siyah.
Ediyorum ya.
Neden? Ay.
Uzun sürüyor.
Yani az önce konuştuk.
Bu arada abi XP farmını da mı ben yapmam lazım? XP farm yapar mısınız? Rica ederim.
Ya onu Ömer halleder ya. Enayi.
Kodu kullanmazsa iyidir.
Oğlum Ömer ne? Ömer neyi halledecek amına? Ömer anca.
Ya şöyle diyeyim, ona veririm şeyleri, blokları. Zaten kastık ya o kadar. 10 sandık dolusu blok var bu arada, taş.
Kanka ben Ömer'e güvenmiyorum ve
Şimdi beyler az önce konuştuk ya, bu çöl büyük kuleler falan istedik. Şu an karşıma şey çıktı. Lan. Heh, geldim, az önce oyunu attı da. Yani böyle kuleler falan vardı ya.
Ne yaptı?
Hani baskın falan dedik.
Hı hı.
Pillager'lar falan. Şu an ben pillager kulesi buldum.
Aynen.
Oğlum niye bu kadar uzattıysam. Her neyse, sandıktan sizce ne çıkar?
Kanka,
Ne çıkar? Hadi tahminleri alayım.
yükseltme şablonu.
Ney?
Yükseltme şablonu.
Bakacağım. Can sence?
Ben anlamadım bir daha söyle.
Sence ne çıkacak?
Sandıktan ne çıkar diyor.
Bence Nether'a çıkacak.
Oo bakalım. Hop.
Bok çıktı.
Oo saplama 4 çıktı. İyidir. Bir de keçi boynuzu çıktı. Pekmez. Oh yeah. Nigga.
Tamam, arkadan bir tane ses geliyor ve tak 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 tak.
Ha o benim klavye ya.
Ne o? Ha. Ya o değil kanka ya. Başka bir ses.
A köy.
Nereden geliyor?
Şu çöl köyleri var ya. Habibi habibi.
Ha, patates alsana. Tarlalarda patates varsa
Aa vallahi da karşıma patates var da önce demirci. <laughs> Bir saniye.
şöyle yağmalayalım.
Abi yanlış kısım kırmışım. Abi full fidan çıktı var ya.
Hı.
Neyse dikeriz.
Kim vurdu lan bana?
Bir de şu taş bileme özür dilerim.
Ha.
Taş bileme şey çıktı. Gelelim abim. Bakalım. Abi şu ama yerini var ya, şeyini çok seviyorum. Bu şekillerini. Çok güzel evleri var ya.
Neyin?
Tayga mı?
He.
Güzel onlar ya.
Yok şey ya. Adı neydi bunun? Çöl evleri var ya, onlar bayağı iyi.
Ha,
Bu patates yokmuş. Patates.
çölde genelde
Abi bu iki tane demirci var lan. Uy.
şansa gel.
Keşke Speedrun'da da böyle olsa. Ya da ne bileyim. Abi var ya.
Sen speedrun mı yapıyorsun sen? Sen speedrun mı?
Evet. <laughs> Bir saniye. Tak tak tak. Abi lav da var. Öf. Harika ya. Acaba bir tane daha demirci var mı? Bekle bakacağım. Bir şu kulelerde bir şeyler oluyor. Bak var ya. Ta 2019'da şeye eklendi bu piramitler. Büyük ihtimalle. Kuleler işte.
Büyük ihtimal şüpheli.
Aga hala bir şeyler eklenmedi bunlara ya. Bu unutuldu gittiler. Ve evet bak hala buğday çıkıyor bak. Bir de kaktüs. Bak şimdi kaktüs emoji yapayım mı?
Ya
Dur koyamadım bile bir saniye. Bak şimdi videoyu alıyorum.
bakamıyorum ki. Nasıl bakabilirim kanka?
İşte video alıyorum, videodan bakarsın. Şimdi videoyu yine başlattım. Aga sen deri var mı?
İnekler falan vardı. Deri yok ya.
Aga tamam o zaman onu önce bir çiftleştireyim. Bir üremelerini sağlayayım. Eğer buğday kalmazsa işe ben devreye gireceğim.
Benim evde vardı biraz buğday ama.
Şimdi yok yok var bende.
Sen mi devreye giriyorsun?
Şşş, çaktırma oğlum. Tamam. Nüfus artışı. Şimdi bak abi.
Mikrofonu kapatayım mı?
Yok fark etmez. Başlattım bile. <laughs> Kitap. Şimdi abi, bir gideyim büyü masası yapacağım ya valla. Elmas. <gasps> Ya Allah Ömer senin ben var ya elmasları çalmış bir de.
Evet. Allah Allah.
Abi 9 tane elmas vardı. No, 16 da hepsini almış. Abi bak kahpa ya kahpa. Şimdi gittim canım kardeşimden aldım 2 tane elmas.
Abone olmayan top.
Sus. Attım bunu. Mirbo kulağımın içine ettin. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz ve aa burası çok güzel büyü yeri olmuş lan. Oy kır bunu kır kır. Tamam bu kısmı artık büyü yeri aga. Çok güzel bir tane büyü yeri yaptım. Ve bunu sadece ortaya koyup yaptım ha. <laughs> Aldım buradan. Rastgele. Gel mesela baltaya ne gelir? Bir emlik. Aman biri bas. Buna gel.
Allah büyü bastı.
Kırmızılık. Bir emlik bir. Aa küre ne abi kırmızılık basak. Tak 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 tak.
Kanka bir trial chamber lazım ya.
Bir koma. Bu lazım.
Ben dün bir tane bulmuştum. Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Koordinatlarına bakamadım.
Eh be. Okey. Bakın şimdi ben yaptım buradan bakır. Ha, bir de bakın keçi boynuz var.
Kanka siz edebiyat sınavına girdiniz mi? Konuşma sınavına ya dinleme.
Arkadaşlar sana bir şey diyeyim mi? Edebiyatçı bizi ansızın sınav yaptı. Dinleme sınavı yaptı.
Bizi de kanka. Ya sınıfı bastı birden. Şey telefonları kaldırın. Korktuk bir yana.
<laughs> Ay çok değişikler ya. Ben hiç böyle beklemiyordum var ya.
<laughs> Oha.
Ayı. Ay ben gideceğim bir şey falan yapacağım ya. Şeker kamışı. Bir de kaktüs falan filan ondan. Şimdi ben buradan şeker kamışı ve kaktüsü aldım. Ben zaten sistemim vardı. Nerede o? Nerede o? Heh, piston sistemi. Şunu aldım. Bunu aldım. Okey. Şimdi geldim kuas toplamaya. Ondan sonra gözlemci yapacağım. Bu dev burunlu var ya, onu yapacağım.
Anladım.
Şimdi aldım aga. Ya, nasıl yapılır bilmedim diye böyle yapıyorum. 3 tane gözlemci. Bunlar yeter ya değil mi? Böyle bak üste koyacağım. Bunu yok böyle koyacağım. Ondan sonra bu böyle olacak. Ya da bu işte. Bu gelecek. Tak tak. Abi ben neyim ya? Öf.
Filozof.
Evet bak. Tamam aga böyle sistem tamam. Her şey tamam. Şimdi cam lazım.
Daha çöl buldum.
Güzel. Yani bir şey yapamam şu an. <laughs> Tahta bu. Aga hatta bir de bambu farm yapalım. Öf.
Kanka köyü buldum.
Güzel. Şimdi ben burada zaten Mile bir tane oda yapmıştım biliyorsunuz. Şunları al.
Oo, anladım. Gizli oda.
O oda var ya. Ha.
Hı hı.
<laughs> Ya gizli değil de.
Yani yeraltı.
Yani. Evet. Onlardan bir şeyler yapacağım. Şimdi aldım bunları.
<laughs>
Ay senin ben.
Ama bekle bir dakika, elmas yapıp geleceğim.
Okey. Tamam bu kısmını da açıyorum abi. Şimdi canlar ben hallettim. Bu şey farmını yaptım. Önce sistemi göstereyim ya. Klasik bir sistem zaten. Burada gözlemciler var. Şeker kamışlar yukarı doğru büyüdüğünde bunlara şey gidecek, mesaj gidecek, bunlar da buradan iletecek ve pistonla iletecek. Bu kadar basit. Tamam. Göstermek için de şöyle ön alalım abim. Tamam. Hatta dur içeriden şey yapayım. Böyle oldu. O şu an sandıkta hiçbir alt yok. Çoğalın abi, çoğalın abi, çoğalmayan kalmasın. Çiftleşin, çiftleşin, büyüyün, çoğalın.
Ya bu arada şey lazım.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Diğer şeylerde görüşürüz. Videolarda like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda abone, solda video. Adios amigos.